AKP iktidarı hastanelerde ameliyat öncesi alınan bıçak parasına uzun süredir aradığı çözümü buldu. Bıçak parası uygulamasını yasallaştırdı. Yurttaş üniversite hastanelerinde ameliyat olmak için gittiğinde girişimsel işlem adı altında bıçak parası ücreti ödeyecek. Bu ücret asgari ücretin iki katına kadar çıkabilecek. Hastanelerde ameliyatlar için alınan bıçak parasına çözüm bulundu. AKP bıçak parasının adını girişimsel işlem ücreti yaptı ve uygulamayı yasallaştırdı. Yurttaş ameliyat olmak için asgari ücretin iki katı kadar girişimsel işlem ücreti ödeyecek. Düzenlemeyle daha önce üniversitelerde ödenen muayene katkı payının dışında bir de ilave ücret getiriliyor. Yurttaşlar üniversite hastanesinde öğretim görevlisine ayakta muayene olabilmek için 51 lira ücret ödeyecek. AKP iktidarı bu uygulamayla şimdiye kadar yasal olmayan bıçak parasını yasal bir boyut kazandırdı.